Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Teşkilat dizisinin yeni bölümlerinin kamera arkası setten yepyeni görüntüler geldi. Ben de o görüntüleri sizler için derledim. Diziye dair her şeyi kanalımda, son bölüme dair her şeyi kanalımdan bulabilirsiniz. Yeni bölüme dair ipuçlarını da kanalımda paylaştım. Bu gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.